Bu ne annem?
Ade.
Sen su dökmüşsün. Yemek yapmışsın. Sen bana ne yemek yaptın? Sen bunu kestin mi?
Da.
Ha, bak tavan da buradaymış. Ne pişireceksin bugün? Bugün yemekte ne var aşkım? Aşkım. Bana bakar mısın masalım? Bugün yemekte ne var?
Ade.
Hadi yap bakayım, ben de yiyeceğim. Ben de sana yardım edeyim. Düdüklü tencere de getirelim. Bak burada ne var? Düdüklü tencerenin içinde ne koyalım biz? Ne koyalım? Hii, bak yerde balık gördüm, gel. Bak. Bak bak bak, kocaman bir balık geliyor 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 geliyor. Vum. Aa, piu piu piu. Hadi sen git bana çay doldur. Çay getirir misin bana? Çay yaptın mı? Izgaran da mı varmış masal? Aa, ızgara da varmış. Ne yapıyorsun ızgaranın üstünde?
Ade.
Et yapıyorsun, tamam. Bunların şeyleri, şişleri nerede? Şiş nerede?
Ne?
Of, şuraya bir bakar mısınız? Bak masalım. Bu masalın keseri. Bu ne masal?
Ade.
Hamur kesmek için aparatımız. Bu ne aşkım?
Ade.
Bu ne?
Ade.
Maşa. Bu ne annem?
Ade.
Ben bunu çözemedim. Çözen var mı?
Q. Q.
Uuu, maşa bu neydi? Her şey iç içe girmiş. Uuu. Bak şimdi. Ham. <laughs> Masal.
Ne?
Burada yumurta gördüm. Yumurta. Burada da yumurta var. Bu ne masal?
Ade.
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aa, kaşık setleri varmış. Onlar Çinlilerin yemek yemesi için.
Ba.
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Ada.
Ha?
Ada.
Bu ne?
Ada.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? O ne?